Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Boom Slingers oynuyoruz. Oyun error verdi. Tekrardan deneyeceğim arkadaşlar, bir dakika. Oyunu kapatıp bir daha açtım arkadaşlar. Bakalım açılacak mı oyun. Bu arada bunu Shorts videolarından da bulabilirsiniz. Videoyu çekmeden önce size atacağım. Haberiniz olsun. Önceden girmiştim zaten bu oyuna, baktım. Biraz yükseltmeler yaptım. Yoksa zor oluyor. Daily Login bonus diyor. Bugünkü bonusumuzu da aldık. Burası Boom Pass bonus yeri olmuyor. Şurada durabilir. Boom Pass 5. kademeye geldik mi bir kutu açacağız. Yumurta şeklinde buradaki kutular arkadaşlar, çok güzel. Şimdi play diyelim. Benim team böyle. Ad da yazabiliyormuşuz ya da şapka epey bir şey takabiliyormuşuz ama gerek yok arkadaşlar şu an. Battle diyoruz, play diyoruz. Bende şöyle can veren bir şeftali var, bir ışın var, bir koca roket var, bir de ateş topu var. Onlar çok güzel arkadaşlar. Oynamak isteyenler ücretsiz yükleyebilir. Boom Slingers oyunun adı. Bu arada siz de benim aşağıdan İbrahim'le Game Time kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Ay, kırmızı takımdaymış direkt. Ay. Bomba atıyor. Sıçtım ben. Ay, beni pink kostüme atıyor hem de. Ay, tam da burada. Ha, kendini öldürdü. Salak. Gerçekten salak demek istiyorum arkadaşlar. Aha, ikisini yok, birini vurabildim. Ama düşüreceğim onları da aşağıya. Şunu seçeyim. Arkaya doğru kaçacağım ben. Saklandım çünkü benim oradaki adamı vururlar. Enter dedim. Karşı takıma geçti. Karşı takım 70 canı var. Bizimkinin 80, 97 canı var. Hayır, güçlü at ya. Aa. Oğlum siz bittiniz. Aynısı bende de var. Hı, öyle. Bir de şu lazer kullanalım. Arkadaşlar yendiler maalesef beni ya. Siz göstermek istemeyecektim ama son anda açtım. Keşke o lazer kullanmasaydım. Görevlerden Throw Characters into Weather 5 times. Tamam. Play diyelim.
Şu anda kardeşim yanımda video izlediğinden garip sesler gelebilir.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
Evet.
Bakın. Ben de buradayım.
Neyse, oyunumuz başlar arkadaşlar. Ruslar kutulara gitmiş. Ha, köpek var karşı takımda. Ne açacak? Ateş topu atıyor bu. Gelmez o buraya. Enter diyelim. Bakalım. Eyvah. O sırada tam ondaymış. Vurmasa mıydık acaba? Oh no. Hem atlayıp hem lazer yapamadı. Bir etki olmadı. Şapşik yarabbim. Biraz kızıyorum kardeşim ama olsun. Tutabildim mi? Tutturdum. Enter diyelim. O lazer sıkınca kendimi vurabiliyorum bazen. Ama karşıya da kullanabilirim. Neyse, iksirim açsın. Hay. On canım gitti. He? Uf. İşte bu çok hasar veriyor. Bir de lazer kullanacağım. Şurayı açmak için enter diyebiliriz. Noel şarkısı çalıyor. Dın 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 dın. Hayır, atma, at. Kendine vursun inşallah, kendine vur abicim. Ne olur kendine vur. Oh no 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 no. Bizimkinin yanına düşürdüm. Heh, birini hallettim takımdan. 60 canlı kaldı. Bir tane bir kendime şey basayım, cam basayım. Enter. Ay vay, ikimiz de buraya geldik. Çok kötü oldu. Kendi de öldü bu arada. Kendini öldürdü, beni de öldürdü. Ben şimdi karşıdaki köpeğin işini halledeceğim. Ay, aa, vay olmadı. Şundan bir... Aa.
Kendimi aşağı attım şimdi. Salak gibi onlara verdim oyunu arkadaşlar. Ya bu oyun biraz zorlaşmaya başladı. Başlarda kazanıyordum aslında. Task'a bakalım. Claim. 20 paracığımızı aldık arkadaşlar. Play. Artık gerçekten kazanmak istiyorum. Red and Orange Battle Cards to the match. Bu karşı takımda kaktüs hamburger var. Bu oyundaki karakterler de çok tatlış. Ateşler de çok güzel. Oyun ateşleri böyle. Aa, ikili oynuyoruz istersen. Oo. Oğlum seni yaktım. <laughs> Sen öyle yaparsan ben de böyle de yaparım. Hı? Eyvah, oradan buraya bir şey atarsa tutturamaz inşallah. Ha, kendi takım arkadaşını da düşürttürdü. Sıra bende. Bay bay diyeceksin aşkım kendine şimdi. Bay bay. Kazandık. İşte böyle kazanılır abi. 20 kupa, 6 altın, 3 kuru kafa yani kill kazandık. Boom Pass'ten ilerlemişiz. Oraya kutu açacağız. Kart kutusu. Evet. İkinci seviye yaptık. Hemen hemen. Weapons diyelim. Şunu yükseltelim. 50 altına. Of. Tamam. Battle diyelim. Play. Bir el daha oynamak istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra görüşebiliriz. Diğer videoda ikinci bölümün gelmesini isteyenler yorum yazsın. Buraya kadar izleyenler anlar zaten. İzlemeden geçenler anlamaz. Yine ikili takım oynuyoruz. Ay benle mi başlıyor? Çok sağ ol. Çok hasar verdim. İyi oldu diyecektim. Onda da beni düşürecek kapasite var o adamda. Zıplama yapacak ve ateş edecek aynı anda. Öyle bir şey mi yapacak? Ne yapıyor bu salak?
Enter. Eyvah. Çok sıkıntılı arkadaşlar şu an. Uf. Kendimi de öldürdüm ama karşı takımdakini öldürdüm. Enter demek zorunda kaldım. Eyvah. Eyvah. Vuramadı. İşi şansa bırakmayacaktım canım. Şimdi ben sana oraya bir de lazer sıktım mı sen GG olursun. Bye bye. Enter dememe gerek kalmadı. Kazandık. Ağlayın ezikler. 4 para, 20 kupa, 2 de 40 kupa kazandık. Boom Pass'ten yine ilerlemişiz. Claim 30 altın. Ay çok güzeldi ya. Ha, Boom Pass'in birinci sezonuymuş. Çok güzelmiş. Ama parası çok pahalı yani. Rewards'ta ne var ödüllerde? Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. İkinci bölümünün gelmesini isteyenler aşağıdan hemen kanalıma abone olup like atmayı unutmasın. Bye bye.